Hala bana soranlar oldu. Hocam dediler secdede bir dua etme hikayem vardı. Hikaye değil dedim. Bir şey var, sır vermiştin. Bu çok makbulmüş dediler. Evet. Bakın mesela sabah namazı olabilir. Sabah namazları çok güzel bu hususta. Son rekat kılıyorsun ya, son secdeye gidiyorsun. Farzın son secdesi. Geçtin Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Beş kere dedin. Neyse kaç kere dedin. Bekle. Secdede bekle böyle. İçinden o meşru Allah Teala'dan olmasını istediğin şeyi iste. Ya Rabbi ne olur. İçinden konuşmayacaksın ama. Allah'ım böyle falan. Yok, konuşmayacaksın orada. Allah kalpleri biliyor. Kalbinden diyeceksin ya Rabbi ne olur. Şu çocuğuma sıhhat selamet ver. Veya işte kocansa ya Rabbi ne olur. O da ibadet zevkinden alsın. O da senin güzel ibadetinde olan bir kul olsun. Ben ondan razıyım. Ne olur sen de ondan razı ol diye. İçinden dua et. Allahu Ekber. Kalk tahiyyatını oku. Bize hocalarımız bunu anlattı ve biz bunu yaptık. Çok da bereketini gördük.